Bolu Valisi Ahmet Ümit, Tarım ve Orman Bakanlığı Bakan Yardımcısı Fatih Metin'in sözünü verdiği ilimizin yıllık on iki milyon metreküp su ihtiyacını karşılamakta olan Gölköy Barajı rekreasyon sahası proje çalışması ile ilgili bilgiler verdi. Gölköy Barajı çevresinin daha iyi korunması, kontrol altına tutulması ve vatandaşların dinlenme alanı ihtiyacının karşılanması amacıyla Tarım ve Orman Bakanlığı Bakan Yardımcısı Fatih Metin'in desteğiyle Mesire Alanı projesi hayata geçirilecek. Vali Ahmet Ümit, Devlet Su İşleri Gölköy tesislerinde projenin tanıtım toplantısında konuştu.
Potansiyelli yüzde
Bolu'nun yeni mesire alanının Gölköy Barajı çevresi olacağını vurgulayan Vali Ahmet Ümit, vatandaşların Gölköy mesire alanını rahatlıkla kullanabileceğini ifade etti.
Bolu'da Abanta, Yedigöllere ve Gölcük gibi mesire alanlarına alternatif yerler üretilmesi gerektiği yönünde düşüncelerimizi hep sizlerle paylaştık, vatandaşlarımızla paylaştık. Hatta e, ilimize teşrif eden üst düzey devlet görevlilerimize de paylaştık. Bakan yardımcımızın temin etmiş olduğu ödeneklerin kullanılması suretiyle Gölköy Barajı'nın çevresinde güzel bir mesire yeri yapmayı planlıyoruz inşallah. Bu alternatif yeni mesire yeri, yeri Gölköy Barajımızın çevresinde olacak.
Mesire alanına yönelik çalışmaların başlatıldığını belirten Vali Ümit, ödeneği Bakan Yardımcısı Fatih Metin'in temin ve tahsis ettiğine dikkat çekti.
Ama peşinen şunu ifade edelim. Burası <clears throat> hem sulama suyu hem de içme suyu olarak kullanılan önemli stratejik yerlerimizden bir tanesi. Onun için burada esas olan barajın güvenliğinin ve hijyeninin sağlanmasıdır. Ve esas itibariyle bu projenin yapılış sebebinin bir sebebi de bir yönü, bir yönü de e, bu barajın güvenliğinin ve hijyeninin sağlanmasının sürekli kılınmasıdır. Göl, Gölköy Barajımızın çevresi inşallah yeni projeyle beraber bir aile mesire alanı olacaktır. Ve bu aile mesire alanı <coughs> yapılırken teknik olarak, yasal olarak gölden ama içme suyu ama sulama suyu havzanın belli bir bölümünden itibaren yapılması zaten mümkün. Yani bu şartlara tamamen fazlasıyla uyulmak kaydıyla, yani güvenliği ve hijyeni, e, havza hijyenini, havza temizliğini, havza güvenliğini birinci planda tutmak, maksimal seviyede bunu sağlamak şartıyla e, çevrede bir e, mesire alanı yapmayı planlıyoruz.
Bolu Valisi Ahmet Ümit'in açıklamalarının ardından Devlet Su İşleri elli üçüncü Şube Müdürü Kazım Doğru, proje ile ilgili sunum yaparak detaylı bilgi verdi.
Barajımızın ilk yapılış amacı sulama. Yani Bolu Ovası'nın sekiz bin beş yüz elli hektarlık bir tarım arazisinin sulaması için inşa edilmiştir. Fakat doğan ihtiyaca ve e, belediyemizin talebi üzerine iki bin beş yılında barajımız içme suyu faydasını da vermeye başlamıştır.
Yer seçiminde Gölköy'ün geneline baktığımız zaman Gölköy'ün Bolu kısmı, yani, yani doğu kısmı olarak adlettiğimiz kısım, şu kısımda biz yer seçimimizi yaptık. Yani yapacağımız mesire alanımızın yer seçimi şu görünen yeşil alan. Bize gelen sorular hep şu şekilde: neden karşı taraflar değil, neden buralar değil? Bir önceki slayttan ben size bunu tarif edersem, göründüğü gibi karşı taraflar, yani Bolu'nun batı kısımları, barajın batı kısımları şahıs parsellerinden oluşuyor. Şahıs parsellerinden oluştuğu için normalde insanların burada piknik yapması yasak. Yani şahısların iznine tabi. Dolayısıyla bizim de kurum olarak buralara e, yatırım yapmamız e, uygun değil. Dolayısıyla barajın doğu kısmı olan şu kısımda, burası da ormanlık alandır aynı zamanda ve Orman Bölge Müdürlüğümüz tarafından e, il müdürlüğümüze rekreasyon alanı olarak tahsis edilmiştir. Bu kısımda biz e, yer seçimimizi uygun gördük.